Ve mücadelede ilk düdük çalıyor. Pozisyon tehlikeli. Ceza sahasında. Vuruş ve top filelerde gol. Makasi'nin attığı golle Sakaryaspor deplasmanda bir sıfır öne geçiyor. Dakika dört. Saidi Makasi dördüncü dakikada attığı golle Sakaryaspor Ankara deplasmanında bir sıfır öne geçiyor. Burak düştü kalktı. Avantaja bıraktı hakem. Ve Sakaryaspor lehine bir serbest vuruş kararı. Tekrar izliyoruz. Sakaryaspor lehine serbest vuruşu verdi ve ikinci gol şansı. Vuruş son anda ve top filelere gidiyor. Sakaryaspor durumu iki sıfır yapıyor sevgili seyirciler. Kabongo. Kabongo sokuluyor içeriye doğru. Kaydı, düştü. Vuruş Emre ve top filelerde. üç sıfır. üç sıfır Emre Toraman. Pozisyon tekrar ekranlarınızda. Derinlemesine içeriye doğru Cenk hareketli. Cenk ceza alanında. Cenk, hakeme bakıyorum, penaltı kararı geldi. Cenk geliyor topun üzerine. Cenk, Cenk, Cenk ve top filelerde. Üst direğe çarpan top içeriye giriyor ve Cenk'le aradaki fark ikiye iniyor. İlk kırk beş dakikada son düdük çalıyor. İlk yarı skoru Ankaragücü bir, Sakaryaspor üç. Top oyun alanı dışında taç. Şu futbolcular. Mustafa'nın bir sakatlığı var. Sağlık görevlileri oyun alanında. Adem Dursun kırmızı kart görüyor. Ve arkasından Effa da kırmızı kart gördü sanıyorum. Ali Akdeniz'de Ankaragücü takımından sarı kart gören futbolcu Yılmaz Vural futbolcusunun üzerine doğru gitti.
Makasi, Makasi hareketli. Baydo arkasına Makasi boşa çıkartıyor ve top filelere gidiyor. Gol Ragıp'tan geldi. Durum dört bir. Faruk. Cenk içeride top bekliyor. Orta geliyor. Umut top filelerde. dokuz kişiyle oynayan Ankaragücü altmış beşinci dakikada Umut'un attığı golle durumu dört iki yapıyor. Pozisyon devam ediyor. Burak ayağından fazla açtı ve karar penaltı. Emre. Orkun dikkatli. Emre. Emre vurdu, Orkun çıkardı. Fatih'e doğru. Burak kaçırdı Fatih'i. Fatih'in ortası. Top boşta. Kale boş ve top filelerde. Gol Burak. Süleyman sert vuruş, top boşta kaldı Burak. Ve top dışarı gidiyor. Top boşta kalınca Emre topu filelere işte böyle gönderiyor. altı iki. Yedinci gol geliyor. Makasi seksen dokuzuncu dakikada durumu yedi iki yapıyor. Ve sevgili seyirciler, maçın son düdüğü çalıyor. Skor Ankaragücü iki, Sakaryaspor yedi.
Her taraf beş yüz bin lira, bir milyon biletler bize yirmi beş milyon.
Ya tabii bu şey yani maçın gerçek skoru değil. Ee, malum iki tane kırmızı kart gördükten sonra Ankaragücü takımı bir de farklı gerideydiler. E, demoralize oldular. E, oyun planımıza sadık kaldık ve iyi bir oyun oynadık.
Ben tabii şimdi olayları hiç görmediğim için ben kırmızı kartları da görmedim. Yani Effa çıkarken o da kırmızı kart gördü dediler. E, teknik direktör tepki göstermişse ona da saygı duymak lazım. Bilmiyorum yani olayı ne olduğunu bilmediğim için bir şey söylemem yanlış olur. Ama bir tek bildiğim bir şey var. Sakarya'yı kutluyorum.
Ve oyuncunun biraz sorumlu olması lazım. Bir emek veriliyor burada. Antrenörü bir emek veriyor, yöneticisi bir emek veriyor, arkadaşı emek veriyor, kendisi bir emek veriyor.
Yani böyle aptalca şey yüzünden saha dışında kalıp da takımını bu kadar gardını düşürmek hiç kimsenin hakkı değildir. Yani strese girmemenin nedeni bu. Onlar benim çocuklarım. Yani ben de babalarıyım. Babalar zaman zaman tepkilerini farklı gösterme hakkına sahiptirler diye düşünüyorum ben. Benim de tarzım bu.
Yani normal benim adım çıktığı için hiçbir şey de olmasa bana küfür etmeyi alışkanlık haline getirmişler her gittiğim yerde. Onun için bu onlara fazla kafaya takmıyorum. Dediğim gibi Ankaragücü futbolcuları dokuz kişi kalıp yaptıkları mücadeleden dolayı tebrik etmekten başka söyleyecek bir şey yok.